Haşmet abi! Yetiş! Cevdet babayı vurmuşlar! Oğlum!
Başına bir sürü bela geldi. Bunların hepsi senin yüzünden.
Yusuf!
Keseceksiniz bu münasebetsiz ilişkiyi.
İçmek istemiyorum dedi. Zorlamayacak.
Cemal!
Her şeyi arkada bırakıp senin için gitmeye hazırım.
Sen bana nasıl bakacaksın? Karton toplayarak mı bakacaksın?
Göstereceğim sana karton toplamayı.
Zeliha, bu çocuklar ne yiyor ne içiyor?
Kimse bizi sen gibi düşünmüyor işte abi.
Ahali! Yemin ederim bu apartmanı başlarına yıkarım. Sen de altında kalırsın.
Evleneceğiz biz.
Necla!
Niye bakıyorsun lan sen? Seni gebertirim.
Bir şey yapmayacaktım ama sen kaşındın.
Melis'in okumasına engel olursanız karşınızda beni bulursunuz.
Nereye gidiyoruz?
Doğduğun topraklara.
Bulacağız onu. Ne yapıp ne edip bulacağız.
Anlayacağın yemini bozma vakti geldi Kanlıçalı.
Dur dedim! Dur dedim sen!
İyi dost iyi günde çağrıldığı zaman
Kötü gündeyse çağrılmadan da gelir.